Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Past Continuous Tense'e bakacağız. Yeni bir tense'imizle birlikteyiz. Daha önce Simple Past Tense'i gördük, Present Continuous Tense'i gördük. Past Continuous Tense de bu ikisinin birleşiminden oluşuyor. Ya da şöyle diyebiliriz. Mesela Present Continuous Tense'de I am going, ben gidiyorum demekse Past Continuous Tense'de I was going, ben gidiyordum anlamına geliyor. Şimdi derse başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kullanımında şöyle diyor arkadaşlar. Bu zamanla geçmişte devamlılık gösteren olayları anlatırız. Dediğim gibi bu kullanımlar şu an bir şey ifade etmeyebilir. Daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi. Ama örneklerde her şey daha da netleşecek. Geçmişteki bir olayın arka planını ifade ederken, geçmişte bitmemiş bir olay başka bir olayla kesildiğinde fikir değişikliklerini belirtirken kullanırız demiş. Şimdi o zaman yapısına bakalım. Olumlu yapısında şöyle, her zaman gibi öznelerimizden biriyle başlıyoruz. I, you, we, they veya he, she, it'ten. Daha sonra öznesine göre was ya da were geliyor. Bildiğiniz gibi I ve he, she, it'te was geliyor ve diğer tüm tekillerde. You, we, they ve diğer tüm çoğullarda were geliyor. Diğer tüm tekiller, diğer tüm çoğullardan kastım ne? Mesela burada Ali de olsa tekil artık üçüncü şahıs olduğu için was gelecek. Ya da burada öğrenciler olsa, the students olsa o zaman burada yine çoğul kullanacağız, they gibi düşünüp. Daha sonra fiilimize ing getiriyoruz. Çünkü continuous bütün tense'lerde arkadaşlar ing getireceğiz. Buna alışmamız lazım. Türkçedeki iyor eki bu. Yürüyorum demiştik. Yürüyordum'a dönüşüyordu burada. Aynı şey. Bundan sonrası tercihe bağlı olarak ekleniyor arkadaşlar. Mesela fiilimiz nesne alıyorsa ve biz getirmek istiyorsak getiriyoruz. Almıyorsa getirmiyoruz. Yer ifadesi veya zaman ifadesi eklemek istiyorsak onları da ekliyoruz. Birleştirelim bir tanesini. Diyorum ki I was watching T V this morning. Bu sabah televizyon izliyordum. You, we, they were playing in the garden. İşte siz veya biz veya onlar bahçede oynuyorduk. She was waiting demiş. Burada bitmiş. O bekliyordu. She was waiting. İşte bu. Burada bitirmişiz bunu da. Zaman ifadesi de kullanmamışız. Yer ifadesi de bu şekilde yapmışız. O zaman past'ta biz was veya were ekliyoruz. The, d'yi veriyordu normalde zaten. Continuous için de ing ekliyoruz. Bu kadar. Şunu hatırlatmam lazım. Bir önceki dersimizde non-action verbs'ten bahsetmiştik. Bunlar ing ile kullanılmıyordu. Mesela seni seviyordum demek istiyorsak o zaman hani şey vardı ya, İngilizce'de I love you deriz seni seviyorum için. I am loving you demeyiz diyorduk. Seni seviyordum için de o zaman simple past gibi kullanıyoruz. Yine ing alamıyorlar. I loved you diyoruz. Bu kadar bırakıyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Önceki derse atıfta bulunmuş olalım. İkinci sayfaya geçmeden bir hatırlatmam daha var. Zaman ifadesi olarak ne kullanacağız derseniz simple past tense'de, yani geçmiş zamanda ne kullanıyorsak past continuous tense'de de onu kullanıyoruz. Nedeninden birazdan bahsedeceğim.
Evet, daha fazla örnek bakalım. Mesela şurada diyor ki I was waiting for the bus when the accident happened. Kaza meydana geldiğinde, kaza olduğunda ben otobüs bekliyordum. I was waiting, bekliyordum anlamını veriyor. Zaten koyu yazılmış yerler bizim bu zaman ifademiz. She was having a dream when the phone rang. Telefon çaldığında o rüya görüyordu. Rüya görmek have a dream diye kullanılıyormuş bu arada. Yeni öğrendiğiniz kelimeler veya kalıplar varsa kelime defterinize not alırsanız harika olur bence. I was going to ask a question but he suddenly left. Hani şey demiştik ya ilk sayfadaki kullanımlarda. Fikir değişikliğini belirtirken kullanırız. Mesela I'm going to ask a question dersek soru soracağım anlamına geliyor. Ama I was going to ask a question, soru soracaktım diyorum. But he suddenly left. Ama aniden gitti. Burada gerçi bu fikir değiştirmemiş. Karşıdaki kişi gitmiş ama olayı anladınız siz. Şimdi önceki zamanları biliyorsanız bunların nasıl olumsuz ve soru yapacağınızı da çok iyi biliyorsunuzdur ama hatırlayalım, böyle tablo şeklinde çok güzel oluyor. I was reading, okuyordum anlamını veriyorsa not getirdim. I was not kısa haliyle I wasn't reading, okumuyordum. Soru yapmak için yardımcı fiil her zaman başa alıyoruz. Öznemizle yer değiştiriyor. Was I reading? Okuyor muydum anlamını veriyor. You were reading, sen okuyordun. You weren't reading, okumuyordun. Were you reading? Okuyor muydun? Son olarak she yapalım. Diğerlerine siz bakarsınız ikisine. She was reading, o okuyordu. She wasn't reading, o okumuyordu. Was she reading? O okuyor muydu? Önceki tablomuzdan hatırlayın yine. Yanına nesne gelmesi gerekiyorsa ya da koymak istiyorsak koyabiliriz. She was reading a book. Burada nesnemiz book oldu. She was reading a book deyince o bir kitap okuyordu anlamına geldi. Zaman ifadesi eklemek istersem she was reading a book yesterday. O dün bir kitap okuyordu. Şimdi buradan ve anladığımız ve şuradan anladığımız şey, bakın hepsini when'le bağlamışım, but'la bağlamışım. Bu zamanı kendi başına böyle kullanamıyoruz arkadaşlar. Ne lazım? Sonrasında bir simple past ifadesi gerekiyor genellikle. Çünkü yapıyordum, ediyordum deyince orada bir eksiklik hissediyoruz. Mesela I was waiting for the bus. Otobüs bekliyordum. E işte dün otobüs bekliyordum. Sanki bir şeyler daha anlatmam gerekiyor, değil mi? E, sonra şu oldu, bu oldu diyebiliriz. Veya şu olduğunda şunu yapıyordum. Hani bir olay olurken öbürüyle kesiştiğinde demiştik, yine ikinci maddeydi sanırım. Onun gibi arkadaşlar her zaman bunu biz genelde simple past'la kullanırız. Burada bir simple past ifadesi olur. Burada da past continuous ifadesi olur. Tabi yer değiştirebiliriz. Şu, e, simple past'ı başa alıp ondan sonra continuous'u diğer tarafa da alabiliriz. Tabi her zaman when'le bağlamıyoruz bunları. Nasıl bağladığımızda sonraki derslerimizde anlatacağım. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Şimdi şuna bakalım. Soru yapmıştık ya. Soruları nasıl cevaplıyoruz? Mesela was she reading demiştik. O okuyor muydu? Olumlu cevap verirsem yes, she was.
Olumsuz cevap verirsem no, she wasn't. Yine önceden tense'leri biliyorsanız hepsinde aynı şey yapıyorduk. Ya yes ya no getiriyoruz olumlu olumsuz olmasına göre. Daha sonra öznemiz neyse onu getiriyoruz. Sonra olumlu olup veya olumsuz olmasına göre de yardımcı fiili getiriyoruz. Sadece şöyle bir şey var. Mesela were you reading? Okuyor muydun diye sorduysam orada özne değişiyor, değil mi? Ben cevap verirken diyorum ki yes I was. Ben. Bana sorduğu için orada öznemiz değişiyor. Diğerlerinde genelde değişmiyor arkadaşlar. Sorulara ek olarak bir de information question, yani bilgi sorularımız var bütün tense'lerde olduğu gibi. Hani yes no sorusu gibi değil de buna uzun cevap gerektiriyor. Mesela burada what kullanmışız. beş N bir K sorularıydı bunlar. Ne, nasıl, neden, ne zaman, nerede, kim. Burada what'la sordum. Mesela what were you reading? Ne okuyordun? When I saw you yesterday. Dün seni gördüğümde. O da diyor ki işte I was reading a book about bilmem ne bilmem ne. Şunun hakkında bir kitap okuyordum. Burada niye üç tane oldu? <laughs> Evet, aceleyle yazayım derken yazamıyorum. Şunun hakkında bir kitap okuyordum. Başka bir şey sorabiliriz. Mesela yesterday olmasın. When were you reading that book? O kitabı ne zaman okuyordun? Why were you reading? Neden okuyordun? Bu şekilde buraya soru kelimelerimizi en başa getirerek beş N bir K sorularını sorabiliriz. Evet, present continuous tense'i bilenler için nispeten kolay bir konu bu arkadaşlar. O yüzden şimdi alıştırmalarıma geçiyorum ve beraber sorularımızı çözelim. Bu arada yeni karakterlerimizi beğenmişsinizdir umarım. <laughs> Bundan sonra bunları eklemeye çalışacağım. Şimdi beş tanesini her zamanki gibi ben yapıyorum. beş tanesini siz yapıyorsunuz. Ne yapacağınızı da yine izleyenler, takip edenler biliyordur. Parantez içindekileri alacağım. Past continuous'a göre buraya getireceğim. Not varsa olumsuz yapacağım. Soru işareti varsa soru kuracağım. Mesela burada sen veya siz ifadesiyle başlamış. You'nun yardımcı fiilin were olduğunu biliyorum. Sorularda da yardımcı fiili başa aldığımızı biliyorum. Were you dedim. Fiilim try'mış, denemek. E, ing alması gerektiğini de biliyoruz artık. Şöyle yazdım. Were you trying to help? Yardım etmeye mi çalışıyordun? Try'ın bir anlamı denemek, bir anlamı da çalışmak. Yani yardım etmeyi denemi, deniyor muydun demeyiz de yardım etmeye mi çalışıyordun deriz. Work gibi çalışmak değil, yani bir işte çalışmak anlamında değil, bir şey yapmaya çalışmak. İki numaraya baktım. The students. Hani bahsetmiştim ya, the students artık ben they gibi düşüneceğim. O yüzden yardımcı fiilim were olacak. Bana burada olumsuz olması gerektiğini söylemiş. They weren't dedim. Fight, kavga etmek anlamına geliyor. Ona da bir ing getirdim. The students weren't fighting in the garden. Öğrenciler bahçede kavga etmiyorlardı anlamına geldi. The workers, işçiler demiş. Yine çoğul bu sefer. Olumsuz olması gerektiğini söyleyen bir ifade yok. O yüzden were yazıyorum sadece. Cut da kesmek demek. Ing aldığında T tekrar ediyor. They were cutting the grass. Onlar çimleri kesiyorlardı diye kullandım bunu da.
Frank bir erkek ismi, tekil, o yüzden he diye düşüneceğim bunu. Yardımcı fiilde he'lerde was oluyordu. Study ders çalışmak. Yanına bir ing getirdim. Frank was studying in the library yesterday. Frank dün kütüphanede çalışıyordu. beş numara I dedim. Not varmış. I wasn't diyorum o yüzden. Wear giyinmek veya takmak, işte saat olursa takmak, gözlük olursa takmak, şapka olursa takmak diye çeviriyoruz. Burada gözlük. I wasn't wearing glasses. Gözlük takmıyordum anlamına geldi. Fark ettiyseniz burada yapmıyordum, yapıyordum diye bıraktık. Devamında şu olduğunda bu olduğunda eklemedik. Dediğim gibi o sonraki dersimizin konusu. Diğer beş tanesinin cevabını da siz yazarsanız sizinkiler de nispeten kolay arkadaşlar. Ben de anlarım sizin anlayıp anlamadığınızı. Peki bu dersi de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.